Doğru yere gidiyoruz. Aha siyah top, siyah top. Kim geldi? Sadio Mane bitir bu işi. Sadio Mane bitir bu işi. İşte bu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PES iki bin on dokuz myClub serisine başlıyoruz. Kral City'nin kariyerine başlayacağız. Artık burada Kral City ile oynadığımız maçları ben bir kariyer olarak göreceğim. Çünkü bu takımı zaten top açarak geliştireceğiz. Oyuncu alarak, antrenman yaparak falan geliştireceğiz. Kendimiz de oynayarak daha iyi seviyelere gelmeye çalışacağız. Şimdi böyle bir seri oldu mu da kanalda zaten biraz daha keyif alacağız. Hani sırf FIFA olsun istemiyorum bu sene. Bu sene hem PES hem FIFA oynayalım. Beni yeni keşfedenler varsa ben PES'e yeniyim arkadaşlar. Ben normalde FIFA'cıyım. O yüzden ben oyuna acemi gibi görünüyorsam veya bir şeyler bilmiyorsam kusura bakmayın. Zamanla öğreneceğim ama şimdi arkadaşlar başlangıçta takımımızı gördünüz az önce ben konuşurken. Bu takıma bir sol bek sağ bek lazım. Ben sadece üç maç yaptım bu takımla. Yani bu oyuncuların birkaç tanesi de yoktu. Başlangıç maçımda kazandım. Ondan sonra iki tane mağlubiyetimiz var. E, Jailson'u çıkarttım. Kaleciyi güçlendirdik ama sol ve sağ bekimiz kötü. Orta sahada bir daha güzel bir orta sahamız olsa iyi olur. Sadio Mane'yi geliştirmek için bayağı bir yedek oyuncumuz var. Bunları kullanırım, geliştiririm ama e, şimdilik fena görünmüyor. Başlangıçta bir paket açılımı yapalım. Bir top açılımı yapalım daha doğrusu. Sonra bir maç yapacağız. Sadece bir maç yapacağım bu ilk bölümde. Hani sizin beğenilerinize dayanarak, yorumlarınıza dayanarak devamını getirmeye çalışacağım. Ona göre videoyu beğenirseniz ve daha fazlasını isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak şu İspanyollardan açacağım. Az önce bir şey yedim. Boğazımı gıcıklandırıyor iyice arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Açıyoruz ilk topumuz. Suyla beraber. İspanya'ya götürdü bizi. Siyah top gelir mi? Siyah topla başlar mıyız? Altın topla başladık. Villarreal oyuncusu sanırım. Fornals geldi. Orta saha. Fornals defansif bir orta saha mıydı? Ofansif orta sahaymış. Bize defansif daha iyi işe yarardı aslında. Neyse. Başka kim geldi? Pau Lopez kaleci, bir de Ivi Lopez santrafor gelmiş. Ivi ile Pau geldi arkadaşlar. Edi ile Büdü. Şimdi hemen bir tane daha açalım. Maçımızı yapacağız ve iki tane daha açacağız bu paketten. myClub parasıyla ödeyelim. Açılması gereken bir Corinthians paketim vardı. Orada oyuncuları pek beğenmiyorum. Bizim işimize yarayacak kimse yok gibi. Hani defans yok o takımda. Şimdi tekrar burada İspanya'ya gittik.
Siyah top gelsin. Lütfen siyah top geldi. Barcelona geldi. Kim geldi? Suarez mi? Suarez geldi. Suarez geldi. Lewandowski'yi aslında o kadar beğenmiyorum sanki. O yüzden Suarez bakacağız, ona göre daha mı iyi? Luis Suarez geldi. Şansınıza arkadaşlar. Ben burada kendi kendime bayağı bir paket açmıştım. Adam akıllı kimse gelmedi. O yüzden o videoları hiç yayınlamadım. Çekiyorum ben sürekli paket açarken video ama yani dandik oyuncular gelirse yayınlamaya sebep duymuyorum. Şimdi takımımızı bir değiştirelim bakalım. Şimdi burada yapmamız gereken şey ilk öncelikle takımımızda Luis Suarez ile Lewandowski'yi kıyaslamak olacak. Suarez'e on üç numarayı vermiş bizim kulüp. Ee, şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Hücum becerisi Suarez biraz daha iyi. Top kontrol, sürme falan. Ee, Lewandowski'den yana. Hız Lewandowski'den yana az bir şey. Şut gücü Lewandowski, patlama gücü Luis Suarez, sarsılmaz denge falan, fiziksel temas Suarez'den yana. Başka ne var? Zayıf ayak, zayıf ayak Suarez aynı. Dayanıklılık Suarez biraz daha fazla. Form okey. Arkadaşlar o zaman biz şimdilik Lewandowski'yi tutalım. Takım ruhumuz da bu arada seksen sekizde. Takım gücümüz de beş yıldıza yükseldi Suarez'le beraber. Başka yedeklerde alabileceğimiz bir O O S'yi alalım. E, Fornals'ı alalım şu sol kanat yerine, Brahimi yerine. Bu şekilde bir maça çıkalım. Bundan sonra yine iki tane daha paket açıp bölümümüzü de kapatırız. Sıralamaya dayalı karşılaşma arayacağız şimdi. Benzer düzey istiyorum sadece, takım gücü seviyesi. Artık biz de beş yıldıza geldik. Takımın gücü seviyesi fark etmeyecek artık. Derecesi önemli. Biz dört yüz on dörtteyiz. Evet, ilk rakibimizi bulduk sonunda. Adamın derecesi beş yüz doksan iki. Nezaket derecesi A A. Bizimki A sadece. Bilmiyorum ne işe yarıyor. Eleman Macar. Macaristan'a Kanada'dan bağlantı acaba iyi olacak mı? Bakacağız. Forması, takımı göreceğiz burada. Formaları bir değiştirelim o zaman. Bu biraz daha açık renkli bir forma giymiş. Ben şu pembeyi giyeyim. Bizim üçüncü formayı giyeyim. Moru giyeyim arkadaşlar. Kraliyet moru bu. Üçüncü formayı o yüzden öyle yaptım. Takım gayet iyi. Bizimki de gayet iyi. Foket, <laughs> Baba defansı o kadar iyi değil ama sanki. Macaristan'la bağlantıyı kurduk ve geldik stadyumuna. E, deplasmana geldik ilk maçta. Absolute F C'ye karşı arkadaşlar. Bakalım neleri başarabileceğiz bu maçta. Tek maç diyorum. E, bundan sonra tekrar paket açılımı yapacağız arkadaşlar. İlk maçımızda yenilmek istemiyorum. Hani rezil olmak istemiyorum. Ne kadar yenersem, ne kadar fazla yenersem o kadar beğenirsiniz bu kariyeri arkadaşlar. Ama burada Vardy offside değil, ortasını yaptı. Çok tehlikeli. Sanson uzaklaştır gitsin. Güzel. Dumfries çok ileri geliyor. Dumfries, bu atak taktiklerini değiştirmemiz lazım. Defanslar ileri çıkmasınlar. Bizim kanatlar ele de. Yani defansif alsam bilmiyorum. Onları durduruyor mu da başka kimi de durduruyor onu da bilmiyorum. Virgever. Virgever'e karşı Mbappe az kalsın golü atıyordu. <laughs> Dumfries.
Güzel. Dumfries orta, Leva. Olmuyor. Sanson kime indirdi? Van Aken yok. İlk yarı bitti arkadaşlar burada. Ben daha çok pozisyona sanki girdim ama şutlarımız yok. Şut çekemiyorum. Şut çekmeyi <laughs> öğrenmem lazım. İlk yarı sıfır sıfır. Şimdi Luizinho, Lewandowski, Leva, Van Aken. Solda boşta şimdi Mane var. Mane bırak burada. Van Aken ortanı aç abi. Kaleye doğru gitti. Jan Oblak'ta kaldı. Van Aken. Uuu, uuu, uuu. Çok güzel pas verdi vallahi Mbappe'ye. Kylian Mbappe gol pozisyonu. İyi ki oradan şutu çekti. Bayağı boş bıraktık. Şimdi kısa oynadı korneri bu arada. Foket'e. Foket dışarı gönderiyor. Füze. Kaleci Jailson iyi kurtardı yine. Dumfries üstten aşırtacak. Ziyech iyi pas verir. doksan altı Ziyech sanırım. Moises. Moises geri çekti. Adamda hareketler diz boyu. Vardy berbat ama. <laughs> Gelişmiş talimatlar, ofansif bekler, sahte no, e, ofansif bekleri kapatmam lazım. Çizgiye yapışık diyelim, sahte dokuz numara diyelim arkadaşlar. Ofansif bekleri ben kendim açmışım. Sanırım ya eskiden açtım, hatırlamadım şimdi burada. Onu değiştirdik. Hocamızdan dolayı sanıyordum ben. Bunları işte bilmiyorum, kusuruma bakmayın, öğreniyorum tek e, beraber derken burada Coutinho ile de kaptırdık. Jamie Vardy, kaleci Jailson. Vallahi kıçımızı kurtardı bizim. Luizinho Suarez'e oynuyor. Suarez de Sadio Mane'ye oynadı. Mane, Mane, Suarez içeride. Suarez kafayı vurur mu? Yeni oyuncumuz vuramıyor. Ama Van Aken alır bu topu. Güzel. Sanson. Şimdi Van Aken kaçar. Van Aken uzaklardan da bir vuruş yapar, az farkla dışarı gider. Sadio Mane Van Aken'e gelmedi. Ama top bizde yine. William. Van Aken. Van Aken kaç. Van Aken kaç. Sadio Mane seksen altıncı dakika. Van Aken baya yavaş. Ee, Suarez ortada bomboş. Suarez ve gol. İşte bu. Süper yedek Luis Suarez girdi ilk maçta Kral City formasıyla beraber golünü atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Defansifi alalım, oyuncularımız ileri çıkmasınlar. Son zaten iki üç daha saniye kaldı. Aha, Suarez çaldı. Hocam ne faulü ya. Hocam ne faulü. Suarez'in golü bizi uyandırdı arkadaşlar. Suarez'in golü bizi uyandırdı. seksen sekizinci dakikadayız. Jamie Vardy şuraya kısa pas gönderebilir. Güzel. Suarez'le al abi. Mükemmeliz. Ama kontrol etseydik daha da mükemmel olacaktık. Şimdi Luizinho, ah be. Ben orada pres yapayım diye pasa bastım. Suarez araya girer gibi oldu, olmadı. Şimdi Sadio Mane, mükemmelsin Sadio. Mane, Mane, Mane ilerliyor. Sadio Mane kendi gidiyor. Mane burada kimi? Mbappe'yi bulacak. Mane tekrar. Sadio Mane bitir bu işi. Sadio Mane bitir bu işi. İşte bu.
Kral City'nin gücü, sonradan açıldık. Arap atı bizim logomuz olacak artık. Logonun üstüne bir Arap atı yapıştırsam iyi olur. Geç açılıyor biliyorsunuz Arap atları. Burada bir de değişiklik yapalım. Sadio Mane yorulmuş. E, defanslarımız yorulmuş. Orta sahada sağ bekimiz falan hepsi yorgun da bizde bir sağ bek falan yok aslında. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Vanaken'in yerine şuraya bir Coutinho'yu yapıştıralım. Sıkıntı yok. Sonuçta bu son e, üç beş saniyede kalan e, bir iki dakikada neyse oyuncularımız belki orta sahada topu çalar. Coutinho belki işe yarar. Haydi bakalım. doksan artı doksan bir, zaten iki sıfır öne geçmişiz. Ben heyecandan ne dediğimi bilmiyorum arkadaşlar. Güzel başladık. Süper başladık. Sadio Mane orada atağı her şeyi oluşturdu. Eleman ne yapıyor bilmiyorum. Boris'cim hadi Boris. Burada ne yapıyor bilmiyorum ki. Hiç kımıldamadı bile. Suarez aldı. Suarez'le üçüncü golü atar mıyız? Suarez'le bilgisayarı geçer miyiz? Luis Suarez. Suarez. Fake. Suarez. <laughs> Geçemedik bilgisayarı. Ama alırsak üçüncü golde atarız abi. <laughs> Dışarı gönderdi. Neyse. Gol yememe kralı arkadaşlar. Ne, ne için veriyorsa bu kupaları bize bilmiyorum ama seksen yedi ve doksan artı ikide çok geç gelen gollerle maçımızı kazanıyoruz. İlk maçımızı kazanıyoruz hep beraber. Şimdi önümüzde paket açılımı var. Bakalım güzel oyuncular gelecek mi? Suarez geldi, güzel oldu. Adam bize ne kadar şut çekmiş ama bizim kaleci süperdi. Seviye atlayan oldu mu? Seviye atlayan olmadı. Sadio Mane'yi ben seviye atlatırım kendim. yetmiş iki puan yükseldik. Hızlı geçtim. Orada yanlışlıkla X'e bastım. altı bin altı yüz G P. Şimdi tekrar sözleşmelere gidiyoruz. Temsilcilere gidiyoruz. Güzel oyuncular gelsin. Sağlam oyuncular gelsin. Corinthians'da defans oyuncusu olsaydı, sağ sol bek e, falan olsaydı alırdım da orayı. Şimdi ben buradan myClub parasıyla İspanya paketini açacağım. Belki Lionel Messi gelebilir Luis Suarez'den sonra. Süper olur sol kanadımıza, sol e, forvetimize, sol açığımıza daha doğrusu. Ama biz nereye gidiyoruz? Fransa'ya gittik. Siyah top gelsin de ne gelirse gelsin abi. Altın top geldi. Sol veya sağ bek gelmiş ol. Jemerson. Jemerson neci abi? Stoper. Bizde Vanaken var. Virgever vardı. Vanaken demeyeyim. Brezilya işimize yaramadım valla. İkinci oyuncu O O S Enis Bardi. Fenerbahçe ile adı anılıyordu. Fabio Martins sol açık. Güzel olmadı arkadaşlar bu bizim için. Ve şimdi Suarez neyle gelmişti acaba? Normal bir şekilde açınca mı gelmişti? Ne yapabiliriz burada arkadaşlar? Suyumuzu içelim. Su içerken gelmişti. Basıyorum su içerken aynı anda. myClub parasıyla öde. Dirsekle ayarla. Evet.
İçmeye devam edelim. Hı hı. Hı hı. Doğru yere gidiyoruz. Aha siyah top, siyah top. Kim geldi? Modric mi? Kroos geldi. Kroos geldi. Kroos saçlarından anladım. Toni Kroos geldi arkadaşlar. Orta sahamız güçlendi. Tam bizim ihtiyacımız ol-, olan adam geldi. doksan geldi. Felaket. Başlangıç, başlangıç bölümümüzde iki tane siyah top açtık arkadaşlar. doksanlık. Toni Kroos'a da ne yakıştı Kral City forması. Diğer oyuncular Sanabria'yla Suarez sağ bek geldi bir tane. Hani Denzel Dumfries'e kalmayacağız artık. Hani taktiğimizi de değiştireceğim. E, artık hücumcu bekleri falan oynatmayacağım. Çünkü hiç öyle iyi değildi. Kontra atakta boşluklar veriyorduk. Toni Kroos'u da orta sahaya yapıştıralım. Takım yönetimimize gidelim. Bölümümüzü kapatmadan önce şimdi. William çık abi. William'ın yerine Toni Kroos. Göbek. Üf. Üf. Defansif orta saha diyor. Ee, şurada ben taktikleri göstereyim sizlere arkadaşlar. Bizim dört üç üçün dizilişi şu şekilde. Hani bunun içinde bir tavsiyeniz varsa yapabilirsiniz. Sanson'u biraz daha ileri verebilir miyim? Veremiyorum. Vanaken'i şöyle yapayım. Biraz daha yakınlaştırayım. Toni Kroos. Toni Kroos'ta göbek desem. Aa Vanaken. Yo tamam. Toni Kroos'ta göbek desem doksan oluyor. Göbek diyelim. Hani bu adamın bu mevkide göbekte veya defansif orta saha olmasının bir farkı var mı oynayış şeklinde? Onu da bana söylerseniz teşekkür ederim. Ben şimdilik göbekte bırakacağım. Lewandowski'yi o kadar beğenmiyorum hani şu ana kadar. E, o yüzden onun yerine ben Suarez'i de koyacağım arkadaşlar. Takım ruhumuz seksen yedide. E, Luizinho da çok iyi değildi. Luizinho'nun yerine acaba şu bizim yeni çıkan elemanı koysak takım ruhu düşüyor. Ondan sonra Ignacio Abate biraz düşürüyor o da. Neyse kalsın. Bir taktik antrenmanı yapalım. Bir tane harcayalım. Bundan herhalde bizim takım e, kimyamız, takım ruhumuz yükseliyor. seksen sekiz seksen dokuza yükselttik. Arkadaşlar bunun hepsini basayım mı? İkinci bölüme full yüzde oynayalım mı? Ya da doksan küsürlerde oynayalım mı? Şöyle dört tane ben basayım. üç tanesi kalsın. Sizin yorumlarınıza göre artık ikinci bölümde E, her şeyi ayarlamaya devam edeceğiz. Burada takım ruhumuzu da doksan üçe yükselttik bu şekilde. Bana yardımcı olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sürekli beraber sizlerle öğrenmek istediğim için ve sizler de bu takıma biraz dahil olasınız diye. Çünkü bu takımın ismi neden Kral City? Çünkü size hep kralsınız diyorum. Sizle beraber bir grup oluşturduk ve bu grubun adını da Kral City koyduk. Burada en azından PES iki bin on dokuzda, FIFA on dokuzda da yine Kral City olur bizim takımımızın ismi Ultimate Team'de. Neyse.
Bu bölümden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz, ne kadar çok beğeni gelirse beni o kadar ikinci bölüme atmaya motive eder. Fenerbahçe Ana Ligi yarın gelecek. Bugün ayrıca bir tane de canlı yayın olacak yine arkadaşlar. Ronaldo kariyerine devam edeceğiz. O kariyerde e, bir değişiklik yapabiliriz. Belki kendi kariyerimi yapıp farklı bir takıma geçebilirim. O da sizlere bağlı arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.